Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sonunda kileri halledeceğiz. Şu an kilerin önündeyiz. Şimdi size bir dağınığını göstereyim oranın. Buranın dağınığı en son bu şekildeydi. Hatta kapı açılmıyordu. <laughs> O derece. Ben en çok kullandıklarımı böyle öne doğru koydum. Onun dışındakiler hep üst üste üst üste dizdim. Şimdi bugün burası toparlanırsa evde de yerleşik yaşama geçeceğim. Tyson Bey de burada. Hayırdır Tyson Bey? Yerlerde biliyorsunuz halı yok ve ev çok tozlanıyor. Söylemiştim halıları yaysam mı yaymasam mı diye. Yaymaya karar verdim. Şimdi buraya içinde tahta bulduk. Böyle bir raf yapacağız. Hatta birkaç raf yapacağız. Bakalım bunlarla uğraşacağız. Size şimdiden keyifli seyirler. Tyson gel. Evin yarısı kilerden çıktı. Hala da çıkmaya devam ediyor. Şimdi son parçalar kaldı. Biliyorsunuz bodrum basmıştı ve halıları yıkatmıştık. Bunlar temiz halılar. Tabii kirli halılar da orada. Şimdi bunları da bir çıkarayım. Bu arada bunların küf kokuları gitsin diye şey yaptım. İçlerine toz deterjan döktüm. Arkadaşım söyledi. Şu an deterjan kokuyor. Umarım serdiğimiz zaman da aynı şekilde deterjan kokar. Tabii ben gücüm olduğu kadarını götürüyorum. Tyson eziliyordun. Tyson da halıları tırmalama tahtası olarak kullanıyor şu an. Tırmalama tahtası var ama tırmalamıyor kesinlikle, ben tırmalayacağım.
Burada priz var.
Burada da var. Oraya şey yapmasın diye.
Söktüm ben onu Nilhan falan gelir diye.
Tamam, sorun değil.
Yıkılmasın şeyi tut. Makineyi yaklaştırsana. Bir tane askı versene, nereye kadar gelecek. Orada çıkmış var.
Oradan mı takacaksın, arkadan mı takacaksın?
Böyle yapacağım. İlk başta bunları üstüne koyacağım. Sonra alttan vidalayacağım.
Yok, arkadan derken ben şu karşı duvardan mı demiştim.
Bak. Şimdi fazla aldım. Yük bindiğinde. Bak bir tane buraya.
Hı hı.
Şimdi
Ne yamuk?
işte orada bir potluk var. O da duvarın potluğu.
Tamam, o sorun değil. Biraz daha yukarı kaldırman lazım kalkabiliyorsan şu köşeyi.
Şuradan hareket ettireceğiz. Tut öyle.
Tutuyorum ben, sen kaldı. Aman değil.
Yok, bez koydum. Sultayı kırmasın diye. Kımıldatmıyor ya. Onu indir azıcık inerse.
Burayı mı?
He.
İndi mi?
Ya şey baksana.
Bir dur sen, ne kadar yamuk bir bakayım karşıda.
İn. İn diyor.
Günaydın. Biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Nilhan suluğunda gözlüğün kaldı. Al anneciğim onları. Hadi bakalım. Şimdi hafta sonu kahvaltısına gideceğiz.
Elsa'yı mı giyeceksin? Tamam. İçeri aynı kızım şu an.
Aynen, içerisi de sokak gibi. Ben de böyle giyindim. Bir kot, bir bluz. Şöyle hafif bir makyaj yaptım. Şimdi çıkıyoruz.
Babacım koydun mu oraya?
Biz eve geldik. Şimdi acayip bir sıcak var. Tam öğlen sıcağı. Temizlik yapacağız ama nasıl olacak hiç bilmiyorum. Halıları falan yaymayı düşünüyoruz. Büyük ihtimal temizliği Hakan'la beraber yaparız. Kahvaltı yaptık, oradan çarşıya gittik. Dün raf takmıştık ya. O raflara devamı niteliğinde raflar geldi. Olmadı ev toplanmadan bir de onları takarız. Onun pisliği dağınığı da gider. Sonrasında işleri bitiririz ya da akşam yaparız iş. Hiç bilmiyorum, gerçekten bugün yine en sıcak günlerden biri. Biz yine dışarı çıktık. Gerçekten acayip bir sıcak var. Uzmanlar zaten dışarı çıkmayın diye uyarı yapıyor ama ay işimiz vardı. Halledemedik de. Şimdi ben Nilhan'ın odasına bu dolabı getirmiştim. Daha önce size söylemiştim. Bu dolabın kulpları böyle beyazdı. Ben de Nilhan'ın odasından ayrı durmasın diye böyle iki tane kulp aldım. Bir de Nilhan'ın kulbunun biri eskimişti. Onun yerine de aldım. Şimdi ölçmeden gittim ama tam galiba. Bunları sökeceğim, bunları takacağım. Evet, bu dolabın kulplarını yaptım. Bunu da taktım. Gayet güzel oldu. Şimdi temizliğe başlıyorum. Vallahi sıcak ama yapmak zorundayım. Akşamüstü olur zaten ben bitiresiye. Şuranın camını da açalım. İlk oturma odasından başlayacağım.
Arkadaşlar Nilhan odasındaki bu dolabı böyle stokladığım ürünleri koydum. Daha gelecek şeyler de var. Bunlar sadece işte şampuandır, saç kremidir, pamuktur, böyle işte diş beyazlatma tozu, ne bileyim yedekler olan şeyleri buraya koydum ki banyo dolabımda kendime yer açayım diye. Üst kata da büyük ihtimal yumuşatıcıları falan getiririm diye düşünüyorum. Bu dolabı da böyle değerlendirmek istedim. Kulpları falan çok güzel oldu. Hem odayla şöyle bütünlük sağladı. Burası da Nilhan'ın kirli sepeti olarak. Ben Nilhan'ın bebekliğinde de bu dolap bu odadaydı. Burayı kirli sepeti olarak ayrı bir şekilde kullanıyordum. Bugün kalktık, kahvaltımızı yaptık. Pazar yine çok sıcak bir gün bizi bekliyor. Anlaşılan daha şimdiden çok sıcak. Çamaşırları dünden yıkamaya başladım. Bitmediler. Asıp toplayıp kuruttuğum için. Şimdi bir makine daha yıkanıyor. Onları asacağım. Balkona çamaşırlarım var. Onları toplayacağım. Sonrasında da tabii ki arkasından ütüler çıkıyor. Bugün büyük ihtimal ütülerimi falan da yaparım. Ben şimdi bu videoda size veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.